Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, şu anda ekranda da gördüğünüz Tomb Raider. Ee, bugünün menüsü Tomb Raider diyeyim. Ee, çünkü artık üç oyun çektik fark ettiyseniz. Ee, Alan Wake, Mafia iki ve BioShock. Ee, ve dördüncü oyunumuz Tomb Raider olacak. Aralarında en çok like alanın serisi gelecek, haberiniz olsun. Fazla bekletmeden oyuna giriyorum. Yaklaşık yine bir yirmi otuz dakikalık bir video çekeceğim. Bu bizim ilk bölümümüz olacak. Ona göre artık siz karar vereceksiniz deyip yeni oyun diyorum. Yeni bir kayıt oluştur. Normal bizim için her zaman iyidir diyelim.
A famous explorer once said that the extraordinary is in what we do, not who we are.
<clears throat> Bir saniye hocam. Tam buraya geçemiyoruz da ben Türkçe yaptım bu oyunu.
I finally set out to make my mark, to find adventure.
Altyazımız nerede bizim? Açmadık mı? Bak şu an atladık ama dur, böyle olmadı ya. Böyle olmadı ama bir saniye. Atla atla. Atla da şu an hiç olmadı ya. Heh. Oynanış ayarları, klavye. Niye oyn-, oynanış ayarları değil? Grafik kontrol ayarları mı? Ne olacak başka? Kayıt yerini değiştir. Kayıt noktası, ana menü. Oynanış ayarlarından değil abi. Görüntü, grafik ayarlarından mı? Ses değil mi? Ee, Allah Allah. Başta sıkıntı çıktı sanırım. Abi lan neler oluyor? Çekiyorlar lan bizi. Oğlum ne oluyor? Asacak mı bizi? Ne olacak lan? Oğlum oyun iyiye benziyor. Oğlum bırak beni, bırak. <laughs> Oğlum bir asılıyoruz bir aşağı. <gasps> Korktum lan. Saçımızdan mı asmış? Ne olmuş ya? Oo, tersiz tabii ki de. Ee, ne yapacaksın aslan parçası? Oğlum bu kıza yapılacak iş mi lan? Neyle bağlamış bizi oğlum? O nasıl bir çuval ya? Sallama. Sağ sol yön tuşları. O. Oynar başlı. Hadi yavrum, yapabilirsin. Hadi, hadi, hadi. Hadi.
Hadi yapabilirsin. Ha böyle. Hadi yavrum. Oley. Buna mı vuracağız? O aleve mi götüreceğiz oğlum? Hop. Neler oluyor oğlum? Ay yaktı. Neler yapıyoruz? Bana neler oluyor oğlum?
This is gonna hurt.
Aleve mi gideceğiz bize? Hadi yavrum. Abi nasıl bir başlangıç ya? Geliyorum prenses. Ay yanıyor bu da. Hadi Allah'a emanet. <gasps> Ananı bacını. Te Allah belanı. Ya ben bunu yapamam. Oh! Abi. Lan bir kötü oldum lan.
Oh God. No, no.
Nereye düştük ananı satayım. Baştaki hikayeyi göremedik ki beyler, kusura bakmayın ya.
A torch.
Yeni bir donanım elde edildi. Bebek. Oğlum bizim kan mı durdu lan? Hadi yavrum. Aç yolu, aç yolu. Gel buradan.
No, he must have heard me.
Kaldık burada. Ha buradan geçiyor.
Oh, damn it.
Hayatta kalma içgüdüsü nedir ya? Hmm. Dur lan biz şuradan vereceğiz. Ben de tam her şey yanlış. Allah. Patlamıyor mu oğlum o? Babacığım.
Ne oluyor lan? Ne oldu lan? Oğlum ne oldu? Çık koş Allah'ını kafamda gitti gerçi. Ananı. Aa! Oha şansıma sokayım yani.
Oh, that was close.
Affedersin de.
Oh shit, that was close. Just keep moving.
Abi nereye geldik? Neler oluyor? Ya şu an oyun öküz gibi oynuyoruz yani şu an. Akıntıya mı gittik? Anında gidiyoruz. Kontrolü bir alıyor bir veriyor ha. Bak siz göremiyorsunuz ama öyle yani. Vallahi boklu su yemin ediyorum ya.
Oh, not again. Oh, I'm tied. I need to find a way out.
Tamam da alev lazım bizim. Alev bulmamız lazım.
More fire. Thank God.
Tamam da benim orada buradan geçemem. Su yine şey yapacak. Buraya meşale lazım. Onun için ne yapacağız?
What kind of contraption is this?
Yaktım ne oldu? Hoppa. Ne olduğunu ben de bilmiyorum tabii. Ya bir dur yıkılma ya. Şimdi bak bacım. O ne oğlum? Aa ölüyor muyum lan? Ölüyor muyum lan? Abi dur korktum ya. Ee ne olacak onlara? Hayır ee Ben bir şey yanlış yaptım ama hadi bakalım hayırlısı ya. Hocam bunu yaktık da ne oldu yani?
Bunlar orada sönüyor abicim. Şimdi
Fuel in his bag.
ben giremiyoruz. Oradaki mekanizmayı yapamadık ya. Allah Allah. Bu sertçe ittir deyince niye gitmiyor? Abi oy vallahi mal gibi ben bu oyunla uğraşacak mıyım ya? Diyelim başladık serisine, dur bakalım. Abi dalga mı geçiyorsun sen? Kesin yanlış bir şey yaptım ama hadi bakalım yani. Ne oluyor lan? Hmm. Ya Allah'ım ya Rabbim, yayında değilim ki sorayım anasını satayım. Mal gibi uğraştım ya. Yemin ederim izleyen kanser olur ya. Abicim ben şuraya atlayabiliyor muyum? Abi ciddi misin ya? Ciddi misin ama ya? Ya bu muydu harbiden ya? Ya şöyle yaralı olan birisi nasıl oradan atlayabilir ya? Saçmalıkmış ya. Oğlum niye bu kadar şey oyun ya?
Gotta get out of here.
Abi şaka mısın? Bir şey gördün mü? Ananı bacını. Ah. Oğlum gitti kız da bir şey. Oha kalktı ayağa koşuyor. Abi. Allahu Ekber.
Abi bu nedir ya? Çok komik. <laughs> Oğlum kusura bakmayın da çok saçma ya. Bak bak bak. Allah. Haydi yavrum. Niye ölmüyoruz abi? Hadi yavrum. Hadi yavrum. Oğlum parmaklarım acıdı lan. Abi neler yaptık ama çok saçmaydı ya. Yani kimse kusura bakmasın da yani. Sen neymişsin be yavrum? Hem taş olup hem bunları neyse. Şimdi ne yapacağız? Allah'ını seversen. Hadi. Ne yapacağız şimdi? Ebesinin nikahındayız. Tek başımayız. Ne yapacağız? Hadi. Buyur. Tomb Raider. Hadi bakalım. Hı. Güç kalmadı oğlum ya.
The lifeboat. Where are they? They must have gone inland.
Ha kesin bulacağız. O en sevdiğimden.
Okay, take it slow.
Klasik zaten bunlar. Bir şey yapmıyorum ki ben. Kendi gidiyor oğlum.
Okay.
Vay hey yavrum be. Sen neler yapıyorsun ya?
Şimdi orada neleri atladık o mağarada. Burada buna ıh dedi, atlayamıyordu.
Huh?
Ha? Bu nasıl bir uçak lan?
I could do this. Oh, God.
Abi biz ne kadar malız. Neyin kafasını yaşıyoruz ya şu anda? Hayır, neyin kafası bu?
Come on. Come on.
Ah. Abi şaka mısın? Ulan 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 ulan. Abi hey maşallah. Vallahi böyle bir bak kadını geçtim bak. Kadını geçtim. Hani böyle erkek yok lan.
Sam's pack.
Kalk lan kalk. Nerede neleri yapıyorsun sen?
Sam! They must have come this way.
Yan bak üstümüz kanlıydı, yağmur yağıyor. Şimdi temizlenmiş hafiften. Bu güzel bir detay.
Sam? Roth? Can anyone hear me? I've got to find them.
Ne güzel Türkçe yaptım değil mi oyunu abi? Hayatta kalan birilerinin izini takip et. Ya Allah'ını s- Abi hiçbir şey olmuyor ya. Bu kıza. Niye hiçbir şey olmuyor oğlum? Sen neler, neler yapıyorsun ya? Hala karnını tutuyor. Tutuyoruz lan sanırım.
Looks abandoned.
Ne oldu lan, dondu mu? Alt taraf sıcaktır ya.
Is anyone listening? Please respond.
Ama hemen hemen duman falan böyle ağızdan. Benim bildiğim taşlar üşümez. Hey yavrum hey. Ne yapacağız? Bence atlayalım. Zaten ateşi biz yakacağız kesin.
Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat.
Bu ne lan? Bu ne oğlum?
She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical Sun Queen, and ancestor of yours truly.
<laughs> Sam, this is serious.
Oh, sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here.
Oğlum çok iyi lan.
Everyone's so on edge. What are you so worried about?
I'm close to something. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen. Or even if they should.
Ben bu çevirilerle ilgili herhalde beyler çok büyük bir sıkıntı yaşayacağım ya.
Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, <laughs> I'm not just saying this to make you feel better.
Türkçe yama kurduk. Oyunda zaten ses ayarı yok.
I trust you, Roth trusts you.
Oyunun menüsünde ses ayarı yok.
You got this.
Windows'tan falan kısıyorsun.
Now let's take a break, okay?
Ses ve altyazıya girdiği için de yok yani.
Okay, okay.
Altyazıyı da bulamadım.
And Sam,
Komik olan şeyler var tabi. Ama hani baktık bu oyun seçildi.
She's not always this serious, you know?
Tabii ki de devam ederim. Ee, bulmaya yani bulurum kesin ikinci bölümde falan.
How can you suggest I'm not serious about this expedition?
Sanırım buralar yine sıkıntı yani.
Lara?
Birazcık daha gameplay gösterelim. Ha bu kamerayı şey yapmışız. Ateşi de yakmışlar. Biz yakmadık, hayret. Yalnız oyun Türkçe yama yaptık diye ee, orada diyor diğer kazazedeleri bul falan da sen bildiğim, bildiğimiz arkadaşımız falan tarzında bir şey yani.
I can't just sit here. I've got to find something to eat.
Yiyecek bir şeyler ara. Oğlum The Forest oldu lan oyun. Ananı bacını gel buraya.
Oh, God. What's going on here? Wait.
O oku mu alacağız?
I can use that bow.
Kesin ya, şansa bak abi. Direkt bunlar bize şey oluyor zaten. Tesadüfler O P. Oraya başka nasıl çıkabiliriz? Hayatta kalma içgüdüsü de bayağı iyiymiş yalnız.
Can't hunt with my bare hands.
Ya ciddi misin ya?
I need to find a weapon.
Ha buradanmış.
I can do this.
Ağaç düşecek bak.
Abi ne? <laughs> Ulan ya.
Let's see if this thing still works.
Okları ne ara aldık abi?
Just remember Roth's training.
You can have the best form and technique in the world, but it won't mean a thing if you can't focus.
Fare sağ butonu.
The key to using any weapon is focus.
Yakınlaştırma, tamam.
So hungry. I need to find something to eat.
Okları alalım ya. Burada da var ok. Geyik nereye gitti lan? Vurdum lan onu. Ya ama sen beni nasıl gördün ya? Of. Beynini dağıttım yalnız.
Sorry.
Ağzındaki oku göremiyorum. Beyninden giren oku. Ne yapacaksın sen şimdi buna? Bizim karıya bak. Neler yapıyor oğlum?
Right, back to camp.
Oğlum bir tane daha vardı ya.
All right, Lara. You won't always have some fancy gadget to tell you where you are. If you can learn to read the land and the stars, you'll always be able to find your way home.
Hay ulan. Nereye teleportlandın lan? Bu arada kargadan mı ne alabiliyoruz evet. Dönüyorum ka- kamp alanına. Buradan dönüyor sanırım. Aynen. Bizde de op he bizim, çaktırmayın beyler. Biz bir ok bulduk. Ondan sonra şey yay bulduk. Ondan sonra oklar zaten. Aman tanrım. Bu ne? Hayatta kalabilme, malzeme bulma uzmanı, kemik koleksiyoncusu, okları kurtarma, Böylesinin gizli cepleri bularak fazladan cephane edinme. Ayrıntı. Olacak hasarı altı. Gizli yerleri bulmanın sezgi sağlar. Mizah ve giriş şartı düşünür. Bence bu iyidir ya.
This is Conrad Roth, captain of the Endurance.
Ne oluyor lan?
We are shipwrecked on an island inside the Dragon's Triangle.
Roth!
Lara!
You're alive!
Arkada bir şey mi oluyordu lan?
Easy, easy. Are you okay? What happened?
Ağaçlar sallanıyormuş.
I remember the beach, and then it went black and I woke up in a cave. There was this crazy man, Roth, and a dead body.
Oh, God.
Ya sana yakışmaz şimdi ağlamak.
Where are you now, Lara?
Bak o kadar şeyler yapıyorsun.
Are you safe?
It was so horrible. It's all my fault. This is all my fault.
Lara, listen to me. I sent an S O S from the Endurance before I abandoned her.
Lara, listen to me.
Hopefully someone caught it. I've spoken to the others. We're regrouping at my location.
Tabi.
<sighs> Please come and get me.
Lütfen al beni al.
I have to stay here.
Koca istiyorum al.
You can do this, Lara. Remember when we climbed Snowdon? You said the key was knowing that all you've got to do is just
Ya seni alırsam
Keep moving.
keep moving.
işi pişirelim diyor var ya.
Everything I've taught you, Lara.
Şaka lan şaka.
You're ready for this.
Aa ne oluyor lan?
And keep your radio on.
Okay.
Lara'nın günlükleri. Güzel güzel.
Ee, arkadaşlar bu gördüğünüz Kapalan köyü ee, Tomb Raider'dı. Şimdi bildiğiniz üzere üç tane çektik. Aynen bu dördüncü oyundu. Ee, belki bir tane daha, iki tane daha gelir bilmiyorum. Hepsi toplanınca zaten toplu bir şekilde de paylaşıp size bunu söyleyeceğim. Ee, biliyorsunuz en çok like alan, en çok beğenilen videonun serisi gelecek. Haberiniz olsun. Ee, yani eğer bu oyunun serisini gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada paylaşıp da bana destek olabilirsiniz. Onun dışında kanala hala abone olmayanlar varsa sol alt kısımdan olabilir. Ee, beni sevindirir ve bana destek olmuş olurlar. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, diğer oyunlarda, diğer serilerde görüşmek üzere.